Kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. 2024 LGS yolculuğumuz Kardeş Matematik'te süratli bir şekilde devam ediyor. Bizi izleyen ve dinleyen arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Lütfen bakın, lütfen çok dikkat edin. Kanalımızı takip edenler, soru çözümlerini izleyen arkadaşlar çoktan netlerini yükseltmeye başladı. Sen de onlardan biri olmak istiyorsan gel diyoruz. Gel. Ne olursan ol gel kardeşim. Kaçırma bu videoyu. Bu soru çözümlerini kaçırma. Şok taktikler, şok çözümler yapıyoruz. Bakın müthiş bir konuyla karşınızdayız. Veri analizi konusu. Çok basit bir taktiğimiz var. Onu uyguladığın an bütün soruları çözüyorsun. Bakın bu üslü ifadelerde de var, köklü ifadelerde de var, EBOB, EKOK'ta da var. Cebirsel ifadeler var ileride. Hepsinde taktikli çözümlerimiz var. Kaçırma. Bir sürü soru çözüm videosu yayınladık. Onları izle. Bak bu LGS'nin gerçekten de kolay olduğunu, soruların çözülebileceğini göreceksin. Senden şunu istiyorum kardeşim. Lütfen soru çözümlerde uzun böyle yorularak soru çözümlerden kaçınalım artık. O kadar vaktimiz yok. Kısa tak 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 hemen cevap. Bitti. Mesele o kadar ya. Zaten sorular birbirine benziyor. Lütfen diyorum. Sen bize lazımsın. Geleceğimizsin sen bizim kardeşim. Tabii ki çok iyi yerlere geleceksin. Tabii ki gayret edeceğiz. Tabii ki çalışacağız. Biz senin için buradayız ya. Şimdi gel. Veri analizine başladık. Burada önce bir soruyu şöyle bir bak kardeşim. Zor, orta, kolay, 60 derece, 90 derece. Hemen şurayı bulabilir misin? Ne olur burası? 150, 210. Bunu bir yazdık derece, tamam. Şimdi buradan ne anladın sen? Tabii ki zor, orta ve kolayın toplamından bile fazla bak. Bunu anlaman lazım. Ortada kolaydan fazla. 90, 60 diyor. Hatta ne kadar fazla? Bak yarısı kadar fazla. Tamam mı? Bunlar bir taktiktir burada. Dikkat et. Şimdi soruyu okuyalım. 8. sınıfta okuyan 60 erkek 60 kız var. Şuraya yaz. 60 kız, 60 erkek. Tamam. Matematik sorusu sorulmuş. Ne yapılmış? Bunlara bir anket düzenlenmiş. 3 şıklı işte. Zor, orta, kolay diye. Şimdi 120 tane öğrenci bu ankete cevap vermiş. Asıl mesele burada. Her zaman diyoruz zaten. Siyah yazının üstündedir asıl mesele. Zor cevabını veren erkek öğrenci sayısı kolay cevabını veren tüm öğrencilerden 32 fazla. Tamam. Mesele bitti kardeşim. Şimdi şunları bir bulalım. Toplam kaç kişiye sorulmuştu bu? 120 kişi değil mi? Tamam. Burası kaç derece? 360 derece değil mi? Bak dikkat et. 360 derece 120 kişi. Mesela kolay. Kaç derece? 60 derece. Kolaya K diyeyim. Orta kaç derece? 90 derece. Ortaya da O diyeyim. Zor kaç derece? 210 derece. Ona da Z diyeyim. Böyle bir şey daha önce gördün mü? Yok. Bizde var ama. Bak buradan buraya geçerken kaça bölmüş? 3'e. Sen de 3'e böl. Demek ki kolay ne oldu? 20. Yaz. 20 kişi kolay demiş. 3'e böl. Orta ne oldu? 30. 30 kişi orta demiş. 3'e böl. Zora da 70 kişi zor demiş. Bitti. Şimdi soruda ne diyordu? Zor cevabını veren erkek öğrenci sayısı kolay cevabını veren tüm öğrencilerden 32 fazla. Kolay diyen neydi? 20. 32 fazlası 52. Demek ki bu 70 kişinin 52'si erkek zor demiş. O zaman kaç tane? 18 kız da kolay diyecek. Toplamı 70 yapsın.
Soruda diyor ki zor cevabını veren kız öğrenci. Bulduk zaten 18. Tüm öğrencilerin pardon tüm kız öğrencinin yüzde kaçıdır? Tüm kız öğrenciler kaç kardeşim? 60. 60'ta 18 ise yüzde x. Burada ne yapacağız? İstersen içler dışlar yap. İstersen daha kolay yolları da var bunun. Hangisi işine geliyorsa. Ben bak 60'tan 100'e geçerken 3'e bölüp 5'e çarpmış. 3'e böl 6, 5'e çarp 30. Bu kadar. Bitti. Hocam ne yaptınız ya? Öyle yaptık kardeşim. Bir daha anlatıyorum bak. 60'tan 100'e geçerken bak. 3'e böl 20. 5'e çarp 100. 18'i 3'e böl 6, 5'e çarp 30. Hocam ben içler dışlar yapıyorum. Biliyorum kardeşim, içler dışlar yapabiliriz. Ama bize zaman lazım. Zaman, hızlı olacağız. Ne bunun normalde? 60 ile x'i çarparsın. %18'i çarparsın. Evet. X'i bulmak için 60'a bölersin. Burayı da 60'a bölersin. Sıfırlar gider. Bak yine cevap 30. Anlaşıldı mı olay? Ama bu taktiği öğren. Bunlar lazımsa. Mesela bak şuraya yazıyorum bak, dikkat et. Diyelim 9'da mesela 12 olsun. 9'da 12. Diyelim 10 sallıyorum 15'te x dedik. Şimdi burada normalde x'i bulmak için içler dışlar yapıyorsun. Evet, doğru orantı. Geçen sene bile öğrendin 7. sınıf. Ama biz ne yapıyoruz? Bak buradan buraya geçerken ne yapmış? 3'e bölüp 5'le çarpmış bak. Sen de buradan buraya geçerken 3'e böl 5'le çarp 20. Bitti. Yani normalde böyle, tamam, eyvallah. Ama bizde böyle. Kardeş matematikte böyle. Sana zaman lazım kardeşim ya. Sana zaman da lazım. Güzel kardeşim, hız da lazım. O yüzden bu taktikleri kaçırmayacaksın. Soruyu hemen anlayıp tak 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 çözeceğiz. Peki hocam ben sizin videolarınızı izlesem, bütün videolarınızı izlesem ben de yapabilir miyim? Sen de yaparsın. Yapacaksın, kaçarı yok. Emin ol buna ya. Netlerin çok hızlı yükselecek. Biz senin yanındayız. Kardeş Matematik olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Lütfen güzel kardeşim videoları düzenli izle. Düzenli takip et. Yani bizi teşvik et. Sen izledikçe biz daha teşvik oluyoruz. Daha çok çalışmaya çalışıyoruz. Güzel kardeşim. Allah-u Teala'ya emanet ol. Görüşürüz inşallah.